KİEF, KTAMS ve KOPSEN sendikalarının bir federasyon çatısı altında örgütlü mücadeleyi büyütmek, örgütlü alanını genişletmek, bakanlıklara bağlı dairelere temsilci gönderme açısından da yasalarımızda federasyonların yetkili olduğunu amir hükümle düzenledi. Bu federasyonu kurarak temsiliyet noktasında da çalışanları oralarda en iyi şekilde savunabilme adına görev alacağımızı da ben belirtmek isterim. Şu an orada bulunan federasyonlar vardır. Tabi bu bir yasadır. Yasa diyor ki en çok iştirakçısı bulunan işçi federasyonu. Şu an en çok iştirakçısı bulunan ikinci konumda KİEF'tir. Kıbrıs İşçi Emekçi Sendikaları Federasyonu şu an ihtiyat sandığında ikinci federasyon olarak orada temsil edilmekle ilgili yazışmalarımız yapıldı. Ama bu yazışmalarımıza Çalışma Bakanı iki aydır yanıt dahi vermedi. Sözlü olarak cevap vereceğini iletti. Ancak yazılı resmi bir cevap bize gelmedi. Federasyonumuza yönelik kasıtlı bizi ihtiyat sandığının yönetim kuruluna temsilci olarak göndermeme arzusunda olduklarını görüyoruz. Bu federasyonumuza yönelik yapılan art niyettir. Ama ben söylüyorum, isteseler de istemeseler de ihtiyat sandığının yönetim kuruluna girmemizi hiçbir güç engelleyemeyecek. Yasaların verdiği tüm kriterlere sahibiz. Hem etkiliyiz hem yetkiliyiz. Önce Çalışma Bakanı'na, sonra da Sayın Başbakan'a. Yasa uygulama keyfi bir şekilde yapılamaz. İyi idare yasasına aykırı davranıyorlar ve en son asgari ücrete dahi hayat pahalılığının altında bir rakamı uygun bulmalarından dolayı onlara emekçi düşmanı diyorum. Hukuk düşmanıdırlar da, demokrasi düşmanıdırlar da. Göstermiş olduğumuz iyi niyet bitmiştir. Her ikisiyle de bu konuda birebir görüşülmüştür. Biz kimseden lütuf istemedik. Biz kimseden ricacı olmadık. Biz ilgili yasaları uygulamalarını istedik. Bizi oraya sokmak istememelerindeki art niyeti ben biliyorum. Ama hiç kimse bu ülkede gerçeklerden ve yasaların uygulanmasından kaçamaz. Ve bizim bu konuda da ısrarımız da kararlılığımız da nettir. Ya ilgili yasayı uygulayacaklar ya da uygulayacaklar. Önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Sayın Başbakan ve Çalışma Bakanı, bu süreç içerisinde bu yasayı uygulamadığınız sürece sizlere hem hukuk davası hem de Çalışma Bakanlığı'na bağlı dairelerde olmak üzere ihtiyat sandığının her biriminde ve bakanlıklara bağlı tüm dairelerde eylem ve grevleri sizlere hatırlatacağız. Çünkü sizin iyi niyetten, sizin karşılıklı saygıdan anladığınızı düşünmüyorum. Bizlerin iyi niyetini siz zafiyet diye görüyorsunuz. Biz size Gelip yasaları uygulamanızı istedik. Bir lütuf da istemedik. Artık sabır kalmamıştır. Çünkü bu ülkede partizanca ve sermaye yanlısı tavrınızla bizler bu konuda size her türlü eylem, grev, demokratik ne gibi haklarımız varsa kullanacağımızdan hiç şüpheniz olmasın.
Mobil uygulamamızı Play Store ve App Store'dan indirebilirsiniz.